Seni düşünmeden duramıyorum.
Yapma.
Nasıl bir oyun oynuyorsun? Aklında ne var bilmiyorum ama ben bu şartlar altında senin için çalışamam. Geç.
Ya niye erken geldik ki?
Ah, kızım erkeni mi var? Baksana saat kaç oldu.
Ya of!
Ece, hadi banyoya gidiyorsun, dişini fırçalıyorsun, sonra yatağa. Kızdırma beni.
Hadi kızım babayı dinle hadi. Ben de geliyorum birazdan hadi.
Dayanamıyorum artık bu insanlara ya.
Adem neyin var? Niye bu kadar sinirlisin?
Ya Nevin, bu insanlara dayanamayacağım artık gerçekten. Sabrım taştı artık, bittim yani.
Ya tamam pek sana göre insanlar değil biliyorum ama yani.
Ben bu işi bırakacağım Nevin. Bilgin olsun.
Biraz fevri davranmıyor musun?
İnan bana davranmıyorum.
Çok özledim seni.
Timur ben çok yorgunum.
Ece ne kadar tatlı kız değil mi? İstemez misin bizim de öyle güzel bir çocuğumuz olsun?
Nereden çıktı şimdi?
Kaç yıldır evliyiz. Vakti gelmedi mi sence?
Hani sen çocuk istemiyordun?
Doğru. İstemiyordum. Ben seni çok kıskanıyordum Yasemin. Sanki başkalarıyla paylaşamam gibi geliyordu. Hatta bir bebekle bile. Ama artık hazırım.
Ben hazır değilim.
Ne zaman hazır olursun?
Bilmiyorum.
Yasemin, ne zaman hazır olursun?
Hiçbir zaman Timur. İlla bir çocuk istiyorsan git kendine başka bir kadın bul. Ama o kadın ben değilim.
Ama ben sadece seni istiyorum. Başkasını değil.
Ama ben seni istemiyorum.
Yasemin nerede?
Görmedim efendim.
Nasıl görmedim? İnmedi mi aşağı?
Yani indiyse bile ben görmedim Timur Bey.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Ne oldu, ne bu surat böyle?
Yasemin yok ortada.
Siz kavga mı ettiniz? Akşam bir ses duydum ama.
Tartıştık biraz.
Ha, o yüzden misafir odasında yattı yani.
Kızım bunu bana baştan söylesene.
Seni birazcık daha kıvrandırmak istedim işte. Pardon.
Çok özür dilerim. Affet beni ne olur. Biliyorum şimdi içinden diyorsun bu kaçıncı özür diye ama... İnan bana bu son. Son bir şans daha ver bana lütfen.
Başka seçeneğin var mı?
Pişman olmayacaksın. Söz veririm. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun değil mi? Hadi gel kalk bir yere gidelim bugün. Baş başa. Sadece sen ve ben. Unutalım bütün olanları.
Baş başa mı?
Baş başa.
Adem dibimizde. Şoför ve koruma ordusu peşimizde. Bu mu baş başa?
Onlar olmadan bu sınırlardan çıkamayız biliyorsun.
Ama o zaman gerek yok, istemiyorum. Hapishanemizi yanımızda taşıdığımız sürece gerek yok.
Aşkım yapma böyle ama unutuyorsun tehditleri.
Bu mektupları gönderen her kimse amacına ulaştı. Korku içinde yaşıyoruz işte.
Daha kimse amacına ulaşmadı.
Nereden biliyorsun? Belki de amacı tam buydu. İstediği gibi yaşıyoruz.
Sen niye takıyorsun ki bu korumaları bu kadar kafana? Görme onları. Unut gitsin.
Anlamıyorsun, boş ver. Bunca adamın gözü üzerimdeyken ben nasıl rahat edeceğim? Gerçekten sıkıldım. Bu evden çıkmak istemiyorum. Odadan çıkmak istemiyorum.
Tamam. Senin istediğin gibi olsun. Baş başa gidelim. Sadece biz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Belki de ben büyütüyorumdur.